Sevgili Selim, iki bin altıdan beri tanışıyoruz. Sen üç yaşındayken sektöre girmiştin <laughs> zaten.
Evet.
Gayet de güzel on yıl neredeyse oldu. iki bin on dörtte başladık diye hatırlıyorum.
Evet.
dokuz yıl oldu. on yıl bu yolculuk daha devam edecek. Özellikle son iki yıldır muazzam bir gelişme var. Ofis büyüdü, tadilat yaptınız. E, ekip kaç kişi oldu şu anda?
yirmi.
yirmi kişiyiz. Şu anda kendinize ait proje var, onların pazarlaması var, yapacağınız kendinize ait yerler var.
Evet.
Biz Coldwell Banker Nova'yı önümüzdeki on yıl nerede göreceğiz?
Ya biz zaten abimle beraber biliyorsunuz bu yola çıktık ve İzmir içerisinde de hani e, kendimize göre geçtiğimiz yıllarda büyük işler başardığımızı biz düşünüyoruz.
Sektörde kaçıncı sene?
yirmi üç.
yirmi üçüncü sene.
E, iki bin yılında başladık biz.
yirmi üç yıl. Hı hı.
Ee, dediğim gibi iki bin yılından beri de hep kurumsal markalarla çalıştık. Yani biz hiçbir zaman kendi markamızı oluşturalım veya işte bir kendi ismimizle yürüyelim zihniyetinde olmadık.
Hı hı.
Biz daha başaracak çok işler olduğunu düşündüğümüz için ve yani bunun burada bitmeme.
Yaşımız genç, enerjimiz var, gençliğimiz var, daha yapacağımız çok şey var.
Var var. Var var. Yani şöyle söylüyorum ben herkese Gökhan Bey. Diyorum ki yaşım kırk beş, ömrümün yarısından fazlasını ben bu işte geçirdim.
Doğru.
yirmi üç yıl. Ee, o bakımdan daha da başaracak çok şey olduğunu düşündüğümüz için ve bu hikayenin daha devam etmesini istediğimiz için daha.
<laughs>
on yıl evvel siz gelmiştiniz Gökhan Bey. on yıl sonra dedik iade ziyaret yapalım, biz gidelim.
Evet.
Ee,
Peki, samimiyetle şunu soracağım. Biz mesela hani Sultanahmet'te görüştük, Taksim'de görüştük ve o an siz bize güvendiniz. Söylediklerimize inandınız. O gün başladığımızda hayal ettiğimiz, söylediğimiz veya senin düşündüğün Coldwell Banker'la şu gün e, yaşadığımız Coldwell Banker arasındaki fark ne?
e, valla bence benim o gün düşündüğümden ki size biliyorsunuz çekinceleri bile etmiştim.
Hı hı.
Çok çok ileri gitti.
Hı hı.
Ee, bu konuda da gerçekten e, bana göre çok iyi bir iş başardı herkes.
Hı hı. Hepimiz.
Hep bir takımdık yani.
Hı hı.
Ee, biz, biz kendi bölgemizde üstümüze düşen vazifeleri yaptık. Siz merkez olarak ve markayı bir yere getirdik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, dediğim gibi marka çok iyi bir yere gitti. Orası kesin. Daha da iyi yerlere gidecek. Bence daha yapacak çok iş var.
Aynen. Her şey aslında yeni bugün başlıyor.
Kesinlikle daha yapacak çok iş var.
Tekrardan nice nice on yıllara diyorum.